Tarih her zaman bildiğimizden çok daha fazlasını saklar. Bilinmeyenlerle dolu bu geçmiş bazen modern bilim tarafından keşfedilemez. Ancak semboller ve efsaneler yoluyla bize fısıldar. İşte tam da böyle bir yer. Piramitlerden daha eski, Stonehenge'den daha büyük bir sır yatıyor. Göbekli Tepe. on iki bin yıl önce inşa edilmiş bu tapınak tarihin bilinen her şeyini değiştirdi. Ama bu yalnızca bir tapınak değil. Göbekli Tepe kayıp bir uygarlığın izi mi? Yoksa daha karanlık bir geçmişin anahtarı mı? bin dokuz yüz doksan dört yılında Türkiye'nin Şanlıurfa şehrine yakın bir tepede keşfedilen Göbekli Tepe, arkeoloji dünyasını kökünden sarsan bir keşifti. Milattan önce dokuz bin altı yüz yılına dayanan bu anıt, insanlığın avcı toplayıcı bir yaşamdan henüz tarım toplumuna geçmediği bir dönemde inşa edildi. Bu nasıl mümkündü? Bu soru tarihçilerin ve araştırmacıların zihinlerinde yankılanmaya devam ediyor. Ancak Göbekli Tepe'nin ardındaki gizem sadece teknolojiyle sınırlı değil. Bu tapınağın anlamı nedir? Kimler inşa etti? Ve neden? Kayıp bir uygarlığın izlerini mi taşıyor? Yoksa bu yapı çok daha büyük bir sırrın kapısını mı aralıyor? Göbekli Tepe yalnızca tarih kitaplarında değil, aynı zamanda kitaplarda, dizilerde ve filmlerde de karşımıza çıkıyor. Gizemli yapısı antik sırlarla dolu bir geçmişi işleyen birçok eser için mükemmel bir ilham kaynağı olmuş durumda. Gizem araştırmacısı ve yazar Graham Hancock, Tanrıların Büyücüleri adlı kitabında Göbekli Tepe'yi kayıp bir medeniyetin parçası olarak nitelendiriyor. Hancock'a göre bu tapınak sadece tarihten değil, aynı zamanda insanlığın kozmik bağlantılarından da izler taşıyor. Belki de Göbekli Tepe eski tanrıların ya da uzaylıların dünya ile olan ilk bağlantı noktası olabilir mi? Bu teori birçok komplo teorisyeninin de ilgisini çeken bir sorudur. Göbekli Tepe Antik Uzaylılar dizisinde de işlenmiş ve buranın dünya dışı varlıklarla bağlantılı olabileceği iddia edilmiştir. Dizi bu yapının boyutları ve karmaşıklığının o dönemin teknolojisiyle açıklanamayacağını ve buranın bir tür uzaylı teknolojisiyle inşa edilmiş olabileceğini öne sürüyor. Tarihin karanlık dehlizlerinde kaybolan bu tapınak acaba başka dünyalardan gelen ziyaretçilerle mi inşa edildi? Ünlü bilim kurgu dizisi Westworld üçüncü sezonunda Göbekli Tepe'ye gizli bir gönderme yapar. İnsanlığın ve yapay zekanın derin içsel bağlantılarını keşfetmeye çalıştığı bu sezonda Göbekli Tepe'nin antik yapılarının bir benzeri dizide teknolojik bir sembol olarak kullanılır. Göbekli Tepe hem doğanın hem de insan zekasının en eski sembollerinden biri olarak dizide yer alır. Ridley Scott'ın Prometheus filminde insanlık tarihinin kökenine dair derin bir arayış işlenir. Göbekli Tepe gibi antik yapılar bu filmde insanların dünyadaki varlıklarının başka bir kökene dayandığını ima eden sembollerle işlenmiştir.
İnsanlık dışı güçlerin dünya üzerindeki ilk anıtları inşa ettiği düşüncesi burada da ele alınır. Filmdeki devasa yapılar ve eski tapınaklar Göbekli Tepe'yi andıran estetik ve yapı özelliklerine sahiptir. Göbekli Tepe'nin en çarpıcı özelliklerinden biri devasa T şeklindeki taş sütunlar ve üzerine işlenen hayvan figürleridir. Ancak bu hayvanlar sadece estetik amaçlarla mı orada? Yoksa her biri başka bir sırrı mı işaret ediyor? Sütunların üzerindeki semboller avcı toplayıcı bir toplum için fazla karmaşık. Bu tapınağı kim inşa etti ve neden? Bir teoriye göre Göbekli Tepe bir takvim ya da astronomik bir gözlemevi olabilir. Bu taşların dizilimi bir çeşit yıldız haritasını mı simgeliyor? O dönemin insanları gökyüzüyle nasıl bu kadar derin bir bağlantı kurmuş olabilir? Yoksa bu taşlar yalnızca insanlık için değil, evren içinde bir kod mu içeriyor? Birçok araştırmacı Göbekli Tepe'nin sadece bir ibadet yeri olmadığını, aynı zamanda bir tür ilk uygarlık merkezi olduğunu düşünüyor. Ancak bununla da bitmiyor. Burası bir kez keşfedildikten sonra Göbekli Tepe'nin etrafında dönen birçok spekülasyon kayıp bir medeniyetin izlerini takip etmeye başladı. İddiaya göre tapınak bir felaketin habercisi miydi? Tarih öncesi bir tufan ya da kıyamet Göbekli Tepe'nin gömülmesine sebep olmuş olabilir mi? Eğer öyleyse bu yapı neden saklandı? Gizemli, yıkıcı olayların izleri tarihin bu en eski yapısında mı gizli? Arkeologlar Göbekli Tepe'de yapılan kazılarda sıra dışı objelere rastladılar. Bazı teorisyenler bu objelerin birer kehanet aracı olarak kullanıldığına inanıyor. Özellikle taşların üzerindeki sembollerin bir tür şifre olduğunu ve geleceğe dair bilgiler verdiği öne sürülüyor. Bu şifreler insanlığın kaderine dair ipuçları mı veriyor? Belki de bu objeler bir felaketi ya da dünya üzerinde büyük bir değişimi öngörmek için kullanılıyordu. Bazı araştırmacılar Göbekli Tepe'nin bir tür kehanet merkezi olduğuna inanıyor. Göbekli Tepe, modern dinlerin ortaya çıkmasından binlerce yıl önce inşa edilmiş bir yapı. Bazı teoriler bu yapının insanlık tarihinde dini sistemlerin doğuşunu temsil ettiğini öne sürer. Bu teoriye göre Göbekli Tepe, insanların doğaüstü güçlere tapınma ihtiyacının ilk somut örneğidir. Göbekli Tepe, insanlığın kozmik bilinçle ilk kez buluştuğu yer olabilir mi? Belki de bu yapı, insanların tanrılarla veya doğaüstü güçlerle bağlantı kurmaya başladığı ilk anı simgeliyor. Göbekli Tepe, şaşırtıcı bir şekilde yaklaşık sekiz bin yıl önce bilinçli olarak toprakla kaplanmış bir yapıdır. Bu tür devasa bir yapının bilerek gömülmesi tarihçiler ve arkeologlar için büyük bir gizemdir. Normalde böylesine önemli tapınaklar binlerce yıl boyunca korunur ya da kullanıma devam eder. Peki neden bu kadar büyük bir çaba harcayarak toprak altına gizlendi? Bir felaketin habercisi miydi? Yoksa bilinmeyen bir tehdit insanları bu yapıyı gizlemeye mi zorladı? Tapınağın bir çeşit kutsal ya da tehlikeli bilgiye ev sahipliği yaptığı ve bu yüzden mühürlenmiş olabileceği düşünülüyor.
Toprağın altına gömülmesi belki de gelecekteki insanlardan bu bilgiyi koruma çabasıydı. Bazı eski metinler ve mitolojiler dünyanın yaratılışından veya insanlığın ilk zamanlarından bahsederken Apollon ve onun kehanet gücüne atıfta bulunurlar. Göbekli Tepe bu bağlamda Apollon'a ya da benzer tanrılara tapan ilk uygarlıklardan olabilir mi? Antik Yunan mitolojisinde Apollon'un dünyaya tanrılar tarafından bir rehber olarak gönderildiği ve onun insanlığa bilgelik getirdiği anlatılır. Göbekli Tepe'nin tanrısal bir rehberlik veya bilgelik merkezi olduğu ve Apollon'un benzeri bir tanrı tarafından inşa ettirilmiş olabileceği teorisi gündeme gelir. Kayıp kıta Atlantis gibi Göbekli Tepe'de bu felaketten önce inşa edilen ancak sonrasında izlerini kaybettiren bir medeniyetin kalıntısı olabilir mi? Bazı araştırmacılar Göbekli Tepe'nin bir tür Atlantis'in kara kutusu olabileceğini öne sürüyor. Belki de bu yapı insanlığın bir zamanlar sahip olduğu bilgiye ve güce dair sırları saklıyordur. on iki bin yıl önce bir grup insan bu tapınağı inşa etti. Ama neden? O dönemde tarımı bile başlamamışken böylesine karmaşık bir yapı nasıl ortaya çıktı? Daha da önemlisi bu tapınak neyi gizliyor? Göbekli Tepe bir cevap vermekten çok daha fazla soruyu gündeme getiriyor. Tarih gerçekten bizim sandığımız gibi mi? Yoksa geçmiş bildiğimizden çok daha karanlık bir sır mı saklıyor? Göbekli Tepe sadece tarihin değil, insanlığın da sıfır noktası olabilir. Ancak bu yapı bize daha derin bir sırrı fısıldıyor olabilir mi? Sizce bu tapınak neyi anlatıyor?